Hepinize merhaba arkadaşlar. Araç projemiz devam edemiyor. Ede, ede, edemedik. Kurslarımız vardı. Hava çok sıcaktı. Sınavlarımız vardı. Ee, ara, motoru araçtan ayıracağız ee, kısa bir süre içinde bir dahaki videolarımızda. Be- Benim maşa, bisikletimin maşası kırıldı. Onu babam iş yerinde kaynattırdı. Sonra işte bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım.
Öncelikle arkadaşlar bu maşa gördüğünüz üzere bu maşanın arkadaşlar şu kısmı kırılmıştı. Ee, ben bunu iş yerinde kaynattırdı. Elemanlarıyla. Elemanlarına kaynattırdı. Bu kısmı kırılmıştı. Babam kaynattırdı ve biz şimdi bunu takacağız yerine. Bakalım. Öncelikle. Öncelikle arkadaşlar bilyelere kadar her şey dağılmıştı. Bilyeleri aldık. Bilyeleri takacağız şimdi öncelikle. Bilye bu şekilde olacak. Pardon. Ha, bilyeler bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu bilyelerin topları buraya bakacak üst tarafta. Alt tarafta alt tarafa bakacak bilyelerin topları. Arkadaşlar alt tarafınkini şimdi takmıyorum. Alt tarafınkini buraya monte edeceğim. Şu şekilde. Şimdi bunu buraya bu şekilde monte ediyoruz. Bu şekilde monte ettik arkadaşlar öncelikle bunu. Şimdi şu kısmını bu şekilde çevireceğiz. Bu frenlerin olduğu kısım ön tarafa bakacak arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde duracak arkadaşlar. Ee, bir dakika. Şu malzemeciğimiz bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu aynen, aynen, aynen. Evet, bu bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Bunu, bu burada duracak öncelikle de. Biz şunu, şu civatayı buraya takacağız arkadaşlar.
Getir sıkılayım. Açalım.
Boyu yetmiyor. Arkadaşlar bu cıvatanın boyu kurbağacığa yetmiyor. Ondan dolayı gördüğünüz üzere bu şekilde. En fazla bu kadar açılıyor kurbağacık. Ama şöyle bir kelepçeyle bunu rahatça yaparsınız. Bu tarafa doğru sıkacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar sonuna kadar sağlam bir şekilde sıkalım ki bir daha bir yere çarptığımız zaman falan kırılmasın. İsteğimiz olur. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu buraya bu şekilde monte edeceğiz. Hemen. Öncelikle kurbağacığımızla bunu buraya monte ediyoruz.
Bir ben de yapayım. Getir.
Şimdi arkadaşlar bu bunu bu şekilde buraya, bu parça buraya ait değil ama bunu bu şekilde buraya monte edelim arkadaşlar.
Evet, böyle yapıyoruz. Ha, girmiyor. Evet, sokuyoruz.
Evet arkadaşlar, ellerle yapıyoruz bunu. Şey, binamızın sığınağındayız. Öyle yapalım. Öyle yapıyoruz. Biraz zorlaştı. Ah.
Pek cıvata nerede olsun?
Biraz zorlandı. Zorlaştı arkadaşlar. Şimdi abim bisikletin tekerini taktı.
Şimdi cıvata eksik ama. Neyse şimdi arkadaşlar öncelikle bunu bu şekilde kaldırıyoruz. Sonra direktman bunu bu şekilde buraya monte edeceğiz. Ama bir şey ters mi acaba? Şimdi şu tarafa bisikletimizi ters çevirelim. Şimdi arkadaşlar bunu buraya bu şekilde koyuyoruz öncelikle. Sonra cıvatalarımızı gördüğünüz üzere cıvatalarımızı buraya bir monte ediyorum. Sonra buradan kurbağacığımızı alıyorum ve kurbağacıkla sıkıyorum. Şimdi önce kolay, sonra ortalaşıyor, sonra zorlaşıyor arkadaşlar. Zorlaşınca sonuna kadar sıkıyoruz arkadaşlar.
Evet, burası tamam arkadaşlar. Şimdi bu kısımda sıra. Şu direksiyonun şu kısmını tutar mısın? Basar mısın şuraya?
Tabii ki. Oldu.
Arkadaşlar şimdi bisikletimizi ters çeviriyoruz. Arkadaşlar şimdi burada fren sistemleri var. Bu fren sistemlerini e, bir sonraki videoda tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.